Arkadaşlar öncelikle kullandığımız profil üç milim diye geçen üç yüz dört kalite çelik profil. Şuraları bayağı bir kalın. üç milim olduğu için gerçekten çok sağlam. Hatta kırk beş santimi bile koyduğumuz zaman tartıya bir buçuk kilogram geliyor. kırk beş santimi. Ee, bayağı ağır ve sağlam bir malzeme. Hani bunu delerken bile özel sanayi matkabıyla deli-, deliyorsunuz. Kullandığım delik çapı on nokta dört. on nokta dört ile deldik. Ve, e, rondele ve somunlar onluk. on nokta dört ile delince buralardan daha rahat geçebildi. Yani gerçekten ağır ve sağlam bir malzeme. üç yüz dört kalite çelik. Bunun bir de üç yüz on altısı var. Tabii o zaman fiyatlar afaki derecede yükseliyor. O yüzden üç yüz dört kalite gayet yeterli bizim için. Paslanmaz krom çelik üç yüz dört diye geçiyor. kırklık profil. Yani şu yan tarafı dört santim. Şu et kalınlığı da üç milim. kırklık. Tamamen kare. Rondela işte vida seti. Bu krom. Onluk krom bu. Ee, bayağı sağlam yani. Hani öyle böyle değil. Özellikle şu da krom. Kullandığım şu taktığım zımbırtı. Bunları özel parçacıdan aldım. Bunlar işte üç tane takılacak. Çok sağlam olacak yani.
Onluk sekiz santimlik krom e, civata ve somunlarla takıldı. Şurada kullandığım rondelalar alüminyum. Arkada yine krom fiber somunlar var. Şu kısım kayak üçgeni için. Arka taraftan da çekeceğim. Üst tarafta da o var. Bağlantı şekli şu böyle. Bu tarafta. Çok sağlam oldu ya. Oynamıyor bile yani. Aşırı sağlam oldu. Arka kısmını da çekeceğim. Şuradan tam yere oturuyor. Şu şekilde. Kısımlardan bir parmak kadar boşluk bıraktım. Arka tarafta kullandığım rondelaları şu parçadan kestirdim. Bir de kullandığım parça da bu arka kısımda gördüğünüz alüminyum plaka. Şöyle bakın kalınlığı, yanlışım yoksa sıfır elli, bir santime yakın. Bu uzun böyle bir parça aldım. elli altmış lira bir şey tuttu. Bunları da işte rondelacıda bastırdım. Rondela olarak alüminyum rondela. Kalınlık göründüğü gibi. Hem paslanmaz hem hafif hem de sağlam. Arka kısımdan şöyle görünüyor. Şuradan sıfıra sıfır zaten bu şu profil alüminyum sağlam bir profil. Çektiği zaman bütün desteği buradan alacak. Ayrıca şuraya yakın olduğu için şuradaki kalın kaynaklara burada çekmede bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şu kısımda burada bir alüminyum yarım milimlik bir parça kullandım. Bunun altına da şambrel kestim. Vida kenarlarından su sızıntısı olmasın diye. Bunlar gene krom fiber somunlar. Şu şekilde. Buradaki gücü çektiği zaman biraz tabana yaysın diye şu tarz genişlikte işte alüminyum sağlam parça kullandım. Bunlar kalın.
Yarım santimlik kalınlığı var. Etli bir alüminyum parça. Ee, yani çektiği anda böyle şu kısımda genelde bu tabana bunları yayacak. Zaten şu kısımda kalın şeye yakın olduğu için, kaynakların olduğu yere, ayrıca şuradaki kalın profilden de destek alacağı için güçle ilgili bir sıkıntı olmaz. Zaten çelik profil çok sağlam.
Wave Beats Music.
Uzaktan şu şekilde görünüyor. Yükseklik aslında tam benim istediğim gibi yaklaşık bir buçuk metre kadar yukarıya çıkıyor zeminden itibaren.
Wave Beats Music.
Zeminden ölçtüğüm zaman yükseklik bir buçuk. Şöyle güzel bir roll bar oldu. Kılıfını, botun kılıfını biraz büyütmem lazım. Şuralarda gene paslanmaz çelik parçalar kullandım. Şurada da aynı şekilde. Ayrıca benim katlanır tekerlekler var. Onlar katlanıp arkaya aynaya yapışıyor. Gayet dengeli oldu. Güzel oldu yani.
Wave Beats Music.
Su kayağı için roll bar çalışmamız. Malzemelerden bahsedecek olursak dört santimlik üç yüz dört kalite paslanmaz çelik. Bunu bir, e, İzmir'de K G Metal'de kıvırttırdım. Bunu kıvırttım düz profili. Daha sonra statik boyaya gitti. Kumlama. Kumlamadan sonra, e, statik boya atıldı. Üzerine de epoksi malzeme geçildi. Onun dışında şunları denizmarket nokta com diye bir yerden aldım. Bunlar da onluk.
Onluk paslanmaz çelik üç yüz dört kalite. Şu alüminyum parçayı da alüminyum marketten oldum. Şu civataları profesyonel bir hırdavatçıdan buldum. Krom civatalar. Yani şu an için gayet sağlıklı görünüyor. Tabii asıl testler denizde olacak.
Arkadaşlar öncelikle bu videoyu RollBar nasıl yapılır sadece fikir vermek amacıyla anlatıyorum. Açıkçası yapım aşamaları tam detaylı olarak videoda olmasa da en azından size fikir vermesi açısından bu video faydalı olacağına inanıyorum. Öncelikle süreçleri kısaca anlatmam gerekirse çelik bir profil aldım. Kare bir profil. Eğer sıfır alırsanız altı metreden az satmıyorlar ya da ellerinde parça varsa parça alabilirsiniz veya çıkmacıdan, hurdacıdan da temin etme şansınız var. Bu parçayı ister alüminyum sağlam kalın etli profilden yaptırın, İsterseniz silindir yuvarlak şeklinde yaptırın. Bu tamamen sizin kişisel tercihiniz. Ben özellikle wakeboard ve su kayağı tarzı bir şey çekebilmek için arka tarafta. O yüzden elimden geldiğince sağlam bir çelik profil kullandım. Kullanacağınız malzeme tamamen sizin kendi tercihiniz. İsteğe bağlı olarak alüminyum parça da kullanabilirsiniz. Benim için sağlamlık çok daha önemli olduğu için çelik profil kullandım. RollBar yapmamdaki amaç su sporu yaparken arka taraftan kişinin sudan çıkabilmesi için ipin birazcık yüksekten gelmesi gerekiyor. Kısaca şöyle anlatmak istiyorum. Su kayağı ya da wakeboard yaparken arkadan çektiğiniz kişi suyun içinden yukarıya doğru yükselebilmesi için mutlaka biraz yüksekten çekiliyor olması gerekiyor. Geçen yaz denedik. Maalesef ip teknenin altında olduğu için bir türlü sudan çıkış sağlanamadı. Su sporu yapılmasının daha rahat bir hale getirmek açısından RollBar yapmaya karar verdim. Bahsettiğim gibi çelik profili aldım. Bu profili öncelikle üç buçuk metre olarak kestirdim arkadaşlar. Profili kestirdikten sonra İzmir'de K G Metal denen firmada ters U şeklinde büktürdüm arkadaşlar. Tabi bu sizin isteğinize bağlı. İsterseniz üçgen şeklinde de yaptırtabilirsiniz. Büküm gerçekleştirdikten sonra bir demirciden sağlam bir delme makinesiyle, yani nasıl anlatayım size, büyük matkapla, böyle şeyli oluyor onlar, direkt olarak tezgah mat-, matkap oluyor. O matkapla delik açtırdım. Sol alt kısma üç tane, sağ alt kısma üç tane, altı tane delik açıldı. Ayrıca wakeboard'un ipini ve eğer bağlarsam hamburger çekersem arka tarafta onu üçgen şekilde bağlayabilmek adına toplam iki, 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 toplam altı tane daha delik açtırdım. Bu açtırdığım deliklere U demir şeklinde parçalar satın aldım. Bu parçaları taktım. Tabii bu parçalar takılmadan önce deliklerin hepsi açılınca Yaklaşık bahsettiğim gibi üç, üç, altı, iki, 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 altı toplam on iki tane deliği açtıktan sonra kumlama ve statik boyaya gitti.
Wave Beats Music.
Gene İzmir firmasında bu işi yaptırdım. Kumlama ve statik boyanın amacı şu: her ne kadar üç yüz dört kalite paslanmaz çelik krom demir kullansak da gene de bunun paslanma olasılığı olabiliyor de-, denizde.
Wave Beats Music.
O yüzden kumlama ve statik boya yaptırdım. Çok daha uzun ömürlü oldu. Bu işlem bittikten sonra da botun üzerinde direkt deliklerin yerini işaretleyip delikleri açıp montaj kısmı kaldı ve onları da montajlayıp işi bitirdim arkadaşlar. Şimdi bazı aşamalarda çektiğim kısa videoları da ekliyorum. Bunlar sadece size fikir verme amacıyla oluşturuldu. Açıkçası böyle bir video oluşturmak aklımda olmadığı için tamamen bunu profesyonel bir şekilde kayıt altına almadım. Ama en azından hiç yoktan iyidir. Fikir verme açısından size bu videolar umarım faydalı olur. Gene kafanıza takılan bir şey olursa bana Facebook'tan Olgu Erhan diye aratıp yazarak hiç çekinmeden danışabilirsiniz. Bu konularda bilgi alabilirsiniz. Ben de eğer videolarda anlatmak istediğim ama gene de başarılı olamadığım kısımlarda Facebook'tan size canlı canlı destek vererek bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bu ses kayıtları biraz uzun oldu. O yüzden videonun sonuna ekliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.